Bugün tıbbi ziyarete gideceğim. Tıbbi kontrole gideceğim. Çoğu iş yerleri tıbbi kontrol zorunlu kılıyor. O yüzden ben de şimdi tıbbi kontrol olmaya gidiyorum. Tıbbi kontrolde genellikle kulak, göz testi yapıyorlar. Onun dışında bir hastalığınız var mı, yok mu, sigara içiyor musunuz, alkol kullanıyor musunuz vesaire diye kontrol yapıyorlar. En son ben sanırım bir 10-12 sene önce geçmiştim. Çünkü sonra diğerleri istememişti ama dediğim gibi genelde büyük şirketler ve markalı şirketler, markalı fabrikalar tıbbi kontrol zorunlu tutuyor. Ve bir tıbbi kontrol süresi 2 sene. Yani bir kere olduktan sonra 2 sene boyunca iş yeri değiştirseniz de o tıbbi kontrol belgesi diğer iş yeri içinde uygun olabiliyor. Şimdi gidiyorum. Artık belki prosedürler değişmiştir. Size etap etap anlatırım çıktıktan sonra. Yola çıkıyorum. Biraz sonra görüşürüz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Bir haftadır bu yağmur devam ediyor. Hava durumuna göre bir hafta daha da yağacak. Arkadaş sanki muson yağmurları gibi başlattığımı bitmiyor. Evet arkadaşlar, şu an geldim. İçeri geçip artık bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, tıbbi kontrolden çıktım. Dediğim gibi önce gözlerden başladılar. Önce nasıl diyeyim bir 30-40 santimetrelik yakınlıktaki bir kağıdı okutturdular. En küçük yazıyı okudum. Kusursuz. Parfait dediler, yani bu arada İngilizcesi de perfect. Kusursuz, mükemmel, artık nasıl tam anlamı varsa. Sonra tek gözümü kapattırdılar. Bu sefer 4-5 metre uzaktaki duvardaki en küçük yazıyı okumamı istediler. Çünkü biliyorsunuz büyükten küçüğe doğru gidiyor yazılar. En küçük yazıyı okumamı istediler. Onu da okudum. Diğer gözümü kapattım. Onu da okudum, tamam. Sonra küçük bir kabine girdik. Daha doğrusu ben girdim. Kulaklığı taktım. Bu tıbbi kontrollerden geçenler bilirler. Asistan diğer taraftan düğmeye basarak bir ses yolluyor. Ben o sesi duyar duymaz elimdeki butona basmak zorundayım. Duyar duymaz. Örneğin dıt diye ses yolluyorlar. Sonra dat diye yavaş yavaş ama böyle. Sonra dilili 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 diye yani böyle ses geriden geliyor ki bakalım kulağımız ne kadar işitiyor diye test yapıyorlar. Onun dışında bekleme salonda beklememi istediler. Orada da bekledim. Sonra esas doktor geldi.
Sigara içiyor musunuz? Alkol kullanıyor musunuz? Daha önce dediğim gibi bu sorular sordu. Sonra bir yerinizde ağrı var mı? Boynunuzda, elinizde, bacağınızda, kolunuzda vesaire. İyi uyuyor musunuz? 7 saat falan. Ben de zaten ortalama sürekli 7 saat uyurum. Yani 7 saat civarı. Ona göre yatar, ona göre kalkarım 7 saat uyuyacak şekilde. Çünkü daha önce bir doktora sormuştum. İdeal uyku aralığı nedir diye. O da kişiden kişiye bağlı olarak 6 ila 9 saat arası uyku ideal demişti. Ben de tabii tek sayılar sevdiğim için iyi dedim. Bari ben kendime <laughs> 7'yi seçeyim. Yani seçmekte de bir nevi haklı çıkmış oldum. Çünkü doktor direkt ben 7 saat uyuyor musunuz dedi. Ben de evet dedim, 7 saat uyuyorum. Bir de tek sayı olduğu için tek sayıları genelde daha çok severim. Bunun dışında her neyse konuya geçelim. Ondan sonra kalbimi ciğerimi dinledi doktor. Sonrasında tansiyonumu ölçtü. Tansiyon da çok güzel. Taş gibisiniz dedi. Maşallah bana. Sonrasında hangi fabrikada çalışıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz, hani yaptığım iş sürekli aynı şey mi, repetitif mi falan onu sordu. Sonra da kağıdı çıkarttı artık. Dedi biz iş ve işçi bulma kurumuna direkt yollayacağız. Sizi bana iki kağıt verdi. Birini siz saklayacaksınız. Diğerini de çalıştığınız yere götüreceksiniz dedi. Bu kadar. Yani ne kadar zamanda bitti? 20-25 dakika toplam sürmedi. Hepsi bu. Videomun başında daha önce dediğim gibi bu tıbbi kontroller genelde büyük şirketler, büyük fabrikalar için zorunlu. Aslında diğer fabrikalar da içinde zorunlu ama pek demek ki sıkı tutmuyorlar bu işi. Yani siz çalışmaya uygun musunuz, değil misiniz? Bu gittiğim tıbbi kontrol doktorları sayesinde belli oluyor. Zaten bir sorun olsaydı ya çalıştırmayacaklardı ya da bana özel başka bir bölüme, yani benim rahatsızlığıma özel başka bir bölüme beni nakledeceklerdi fabrikada. Ama öyle bir sorun yok. Yani diyeceğim, Fransa'ya yeni gelmişler veya gelecekler bu gibi durumlarda merak etmesinler. Çünkü bunlar rutin işlemler. Çoğu fabrika dediğim gibi özellikle inşaat normalde sektöründekiler 2 senede bir geçiyor bu işlemden. Ama işin garibi insan bari bir son iş gününü alır, bir cuma gününe falan alırdı. Yani insan, adam, işçi psikolojisinden anlar. Bu ne, daha ilk gün, daha işe başlamadan şimdi saat 2'de işe gideceğim, <laughs> geleceğim. Zaten yağmur yağıyor diye sabah da çocukları ben okula getirdim. Sonra geldim tıbbi kontrole. Oradan şimdi geri çocukların okulunun önündeyim. Onları alıp işe gideceğim. Yarım saat durmadan, pardon, onları alıp eve götüreceğim. Yarım saat durmadan sonra da işe yönelip 8 saatte orada. Bugün yani günüm sabahtan itibaren bayağı bir yoğun geçti. Bir de gidip iş yerinde yorulacağım biraz. Diyeceklerim bu kadar. Bu videoda burada sona ersin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.